Evet arkadaşlar, şimdi dediğim gibi satın alabiliyoruz. Satın aldığımız ürünü çekebiliyoruz. Satın alma bilgisini ve ayrı ayrı ürün olarak falan da çekebiliyoruz. Her şeyi gördük. Bir bunu tüketme kısmı kaldı. Tüketme kısmı da kolay. Yine dokümantasyona döneceğim. Dokümantasyon kısmında Making Purchases'ta mıydı ama bakalım. Burada bir yerde Consume Purchase, aynen. Ürünü nasıl tüketeceğimiz de anlatılıyor. Aslında çok kolay. Zaten Consume Purchase diyorsunuz ve ürünün Purchase Token'ını veriyorsunuz. Purchase Token nereden geliyor size? Zaten Purchase Info'nun içerisinde bu size veriliyor. O yüzden hangi ürünü tüketiyorsanız onun e, token'ını vermeniz yeterli olacaktır. Direkt bunu kopyalayabilirsiniz. Ha, gelip burada mesela nereye koyacağız onu? Ha, bunu şeye koyacağız tabi. Binding nokta consume button nokta set on click listener diyeceğiz. Ve bunun altına yapıştıracağız. Purchase token nasıl vereceğiz arkadaşlar? Tabii ki e, işte güncel olan şeyimiz neyse, current purchase'tı herhalde. Current purchase nokta purchase token diyerek alabiliriz. Sadece current purchase şöyle yapalım. Current purchase nokta let yapalım arkadaşlar ki current purchase varsa bu işlemi yapalım. Yoksa zaten yapmaya gerek yok. E, neredeyiz? Şunu alalım. Şuraya koyalım. Buraya da it nokta purchase token dediğimizde bizim işimiz çözülecektir. Böylelikle güncel bir satın alma varsa bu şekilde tüketebilir olmamız gerekiyor. Eğer bu succeed olursa ne yapacağız? Ee, öncelikle bir print line yapalım. Purchase consumed diyelim mesela. Bir de binding nokta um, nerede purchase product text nokta text eşittir. Mesela boş yapalım orayı. Ve bakalım çalışıyor mu? Hemen çalıştıralım. Eğer bunu da yapıyorsak zaten şey yapabiliyoruz demektir. Yani her şeyi yapabiliyoruz demektir. E, consume da edince artık bütün işlemlerimiz bitiyor neredeyse. Satın aldığımız ürün buraya gelmiş. Yani biz şu an ürünlere falan geldiğimizde her şey yerli yerinde duruyor. Ürünler tekrar geliyor vesaire vesaire, her şeyimiz var. Şimdi consume etmeye çalışalım. Consume'a basıyorum. Consume'a bastım, bekliyorum. Büyük ihtimalle şu anda istek yollandı ve bakın burası gitti. Süper. Buradan gitti. Tabii ki teyit etmek için şöyle yapacağız. Bir daha çalıştıracağım. Şimdi bir daha çalıştırdığımda oranın boş gelmesi lazım. Evet, bakın şu anda oraya bir şey gelmiyor. Çünkü bunu tükettik artık. Artık kullanıcı tekrar bir işte kalkan, iksir bilmem ne ne sattığımız ürünlerden bir şey almak ve kullanmak istiyorsa tekrar satın alma yapması gerekiyor.
Şimdi birkaç kez daha deneyelim. İşte health satın alalım mesela. Buy diyorum. Tekrar buradan satın alma işlemimizi yapacağız. Ondan sonra bakalım hani bunu görebiliyor muyuz vesaire, onlara bakacağız. Health'i satın almış olmamız gerekiyor. Geri gidiyorum. Health burada çıkıyor. Süper. Health'i consume ediyorum. Health gidecek şimdi buradan. Hop, consume oldu. Geldik, bir daha kalkan almak istedik. Bir daha kalkan alayım. E, bunu da satın alalım arkadaşlar. Bunu da satın aldık. Şimdi bu da satın alma işlemi yansıtılacak. Geri dönüyorum. Ve burada satın alınanlar da kalkan da çıkıyor. Süper. İstersem tabii ki yine bunu da consume edebilirim. Süper. Gördüğünüz gibi çok şey başardık aslında. Hani e, ürün çekmeyi gördük, ürün oluşturmayı gördük, e, ürün satın almayı gördük, ürün tüketmeyi gördük, farklı şekillerde ürünü çekmeyi gördük. Purchase info'dan ürün çekmeyi gördük vesaire. Hani S D K ile ilgili birçok şeyi yaptık tabii ki. Hani şunu da söylemekte fayda var. Burada kodları dümdüz yazdık. Yani ne view model oluşturduk ne bir şey yaptık. Çok hani sizin e, kendi mimari yapınıza uymayabilir ama zaten bunları kendiniz view model içinde flow'larla ya da live data ile halledersiniz diye düşünüyorum. Biz S D K burada odaklandık. Tabii ki birkaç şey daha bakabiliriz. Burada bitirmeye gerek yok. Ee, özellikle işte subscription'lara, entitlement'lara vesaire S D K'in birkaç özelliğine daha bakabiliriz beraber. O yüzden burada duracağım. Bir sonraki derste de onlara bakalım.